Az koy ha.
Veriyorum.
<laughs> Durum kritik.
Ha.
Arkadaşlar, dostlar, hoş geldiniz. Kucak dolusu selamlar olsun. Babamla beraberiz. Bugün Çin bıldırcınları yumurtlamış. Bir günlük yumurta serüveni yapacağız. Onları toplayacağız. Aynı zamanda yumurtaları toplamadan önce de
Satıldı satıldı satar. Satılmadı yeriz. <laughs>
<laughs> ben diyecektim baba, çin, çin bıldırcınlarını toplayacağız ama burada da bayağı yumurta görüyorum. Bunları neden toplamadın?
Bunlar son damızlığımız seçtik. Tam kendine gelsin, olgunlaşsın. Bu döllü yumurta olarak satmıyoruz bunu.
Ben yerim o zaman.
Ee, bu senin yumurtalar.
Evet, bunlar benim yumurtalar. Bunlar daha yeni yumurtladıkları için, takımlar yeni kurulduğu için biz kaliteden ödün vermemek için heh, yumurtayı seçip yolluyoruz arkadaşlar.
Eke olacak. Olgun olacak. Baksana bazı yumurtalarda dengesizlik var bak.
Doğru. Bazılarında dengesizlik var, bazılarında zar var.
Tam oturmamış yani.
Şurada zarlar görüyorum. Evet. O yüzden bunları ben yiyeceğim. Bunlar benim hakkım. Kuluçka makinesiyle alakalı.
Ben hangi yumurtaya damızlığa gider onu biliyorum yani, öyle yok.
Sen bir tanesin. Şimdi makineyle alakalı farklı bir Ar Ge çalışmamız var. Doğru mu baba? Böyle Ar Ge marge diyeyim de böyle biraz şey olsun.
Ya maliyatı düşüreceğim ya.
Yani e, bir takım çalışmalar var.
Sonunda elektriği de iptal edeceğim. <laughs>
<laughs> Bakalım.
Gerek kalmayacak yani.
Bir tane numune yapacağız.
Ha?
Örnek e, bir kuluçka makinesi yapacağız. Tabii e, sistem aynı olacak ama malzemelerde biraz eksilme olacak.
Ya şimdi çalacağım.
Anladım.
Lüzumsuz malzemeler var benim kendi kanaatıma göre.
Hı hı.
Ya yıllardır bizi avutmuşlar, uyutmuşlar.
Öyle düşünüyoruz.
Ha?
Bir bakalım.
Ben öyle diyorum.
Aynen öyle. Kesin konuşma.
Ama şimdi eğer çıktığımda hepsini de mahvedeceğim.
Hı hı.
<laughs>
Yani nem makinesini iptal edeceğiz. Fanı iptal edeceğiz.
Canım, bunu iptal edeceğiz.
İpuçları vereyim.
Maliyetleri artıran.
Beyni iptal edeceğiz.
Ya biz hobiciyiz. Biz ne kadar masrafsız olursa, maliyetsiz olursa bize o gider ya.
Doğru.
Senede iki defa, üç defa çıkım yapacağız. Onu bunu ağır bedeller ödetmenin bir alemi yok. Günahtır.
Ha, mavi yumurta yükleyebiliriz belki.
Yazıktır. He, mavi yumurta koyacağız.
Kısa zaman içinde mavi yumurta yükleyeceğiz. Şurada bir şey görüyorum, dikkatimi çekti. Havaların soğumasıyla beraber un kurdu üretimi yapıyoruz.
Kurtlar üşüdü. Kurt çok ha.
Onları da
Buraya getir bak, köpük koydum, çok mantıklı.
altına mı?
Ha, hemen harekete geçmiş hayvanlar.
Un kurdu üretimi yapan arkadaşlar bilir. Sıcaklık un kurdunda üremesi için çok önemli.
Ee, üretimde sıcaklık çok önemli.
Ben diyecektim. Üremede sıcaklık önemli.
Her şeyde, her şeyde oğlum ısı.
Evet baba. Yavaş yavaş tezgahı da hazırladık. Bakalım kaç tane yumurta çıkaracağız. Çin bıldırcınlarının
Ya sayarsak bereketi kaçar. Göster işte de.
olsun. Bir bakalım günlük kaç tane alıyorsun?
Ha. Ya bunu yiyeceğiz. Bunun bir önemi yok ki.
Normal bıldırcını toplamayalım. Çinleri toplayalım. Çinlerde durum ne?
Hiç yok.
Hiç yok mu?
Aha bir tane varmış.
Bir taneyi aldık.
Bunlar saklıyor, saklıyor yumurtayı.
Ya Allah bismillah diyerek. Baba ben sana bir şey söyleyeyim mi? Direkt tepsi şeyi alalım bence. Nereye yumurtlamışlar göstereyim. Bunun içine yumurtluyorlar değil mi?
Bunun içine. Ya ben yönlendiriyorum. Hayvanlar da bunu seviyor.
Şuraya masamızı koydum. Aynen öyle.
Görüyor musun? Bak şuraya tel koydum.
Ondan sonra da sayalım.
Hem üstüne yumurtluyor, hem de oradan yemiyor, hem de sıcak oluyor. İçine doluyorlar.
Ee.
Bu sene üşüyecekler. Elektrik pahalı. <laughs> Vallahi.
<laughs> Bundan kaç tane var baba ortalama? iki üç tane var herhalde.
Üç tane. Hı hı.
Evet, diğer gözümüze bakalım. Bakalım burada yumurta var mı?
Az. Havaların soğumasıyla birlikte yumurtalar azalıyor.
Burada da aman aman kırmayayım. üç dört tane de burada var. Havaların soğuması cidden etkilemiş.
Çok soğuk. Kar atıştırdı biraz önce de.
Ama biraz dişiler de satıldı. Satıldığı için de evet etkisi var.
Onun da etkisi var. Ya en verimsiz ay üretici için de hayvanlar için.
Aha, ben diyecektim onu bir tut diye de. Bunda var mı bir şey baba?
Üç tane de bunda var.
Bunda da var. En son bir sayalım günde kaç tane alıyoruz. İçinde oluyor bazen, içinde var mı? Fazla çiftleşmeden dolayı hayvanlar zaten yorulmuşlar. Aslında dinlenmeleri lazım ama
Ya damızlık hayvanları yorgun olur.
çok da yormuyoruz öyle diyelim. Çok da yumurta yemi vermiyoruz. Güvercin yemi veriyoruz. Oo, babam saymaya başlamış hemen. Kaç tane oldu kral?
Şimdi paket on ikili ya.
Hı hı, oradan bir matematik yapalım.
Bir tane daha yok muymuş?
Yok mu bir tane daha?
O İzmir'den bir arkadaşımıza topluyoruz.
Hı hı.
on paket.
on paket.
Şimdi bundan sekizinci olacak. İki paket daha toplayacağız. Bunu bir sayalım.
Ama en düşük, en düşük bugün.
Aha, bugün, bugün, bugün çok sert.
Normalde İstanbul'a kar yağıyor zaten sürekli.
Hava çok soğuk. Hı hı.
Normalde günde ortalama iki paket.
Artık bunun hesabı kitabı olmaz oğlum. Ne yerlerse ne verirlerse Allah bereket versin. Biz zevkimizi, ticaretimizi yaptık.
Aynen.
Yerimizi, nasibimizi başka arkadaşlara bırakmanın vakti, zamanı geldi.
Ya biz ekmeğe bölüş, bölüşme taraftarıyız. O yüzden olduğu kadar olmadığı <laughs> kadar kısmet.
Bu bayrağı başka birine vereceğiz yani. Başka yolu yok. Verdik birçoğunu <laughs> gerçi. yirmi iki bin kişi.
yirmi iki bin kişiye bayrağı verdik. Bir de şey soruyorlar baba. Mesela bunlar damızlık bıldırcın kafesi ama bu civciv büyütme kafesi.
İşte orada karışık olmaz. Bak bunun yumurta geliri yok. Yeri yok.
Evet. Bunun yumurta geliri yok.
Hı hı.
Biz bunu sonradan eklemeli. Cumuka'nın sonradan eklemeleri var. Oraya sipariş verdik. Sonradan ekleme yaptık. Çin bıldırcını bakıyoruz. Buraya Çin bıldırcını büyük geliyor.
Bu civciv büyütme bıldırcının.
Bu aralardan kaçıyor. O yüzden üst tarafa aldık.
Keklikler de yumurtlamış. Sen bunun yemini tazeliyorsun herhalde. Yem ne veriyorsun baba?
Hı hı. Yumurta yemi, zaman zaman güvercin yemi, muhabbet yemi.
Hı hı.
Çin'de öyle şey yok oğlum, ne versen yiyor hayvan.
Değil mi? Temiz hayvan.
Ya biraz da yumurtayı kessinler de biraz kendine gelsinler. Çok yoruldular. Çok ekmeklerini yedik. Allah bin bin bereket versin.
Bunlar neredeyse iki yıllık damızlık arkadaşlar. Ama çok güzel bir soydu ya ben.
Ama işte şimdi on tane on beş tane dişi var yok.
Değil mi içinde?
Diğerleri hep erkek. Hasan Efendi dişileri aldı, erkeği bana bıraktı.
Olsun canım, can sağ olsun, ne olacak?
Delikanlı.
O da öyle seviyor.
Bozmak istemedim onu.
<laughs> O da Esenyurt'tan bir arkadaşımız.
Şimdi ona
O da bu işin ticaretini yapıyor.
erkeğe bana bıraktı. Dişiyi de kendi götürdü.
Olsun canım, ne olacak?
<laughs> Hasan'dan yadigar kaldı bunlar.
Hasan'dan bak görüyor musun? Yemiyor baba. Dişisini çağırıyor şöyle.
Dişisini çağırıyor.
Bak dişisi geldi. Yiyecek mi? Yok. O da erkeği.
O da, o da erkek, dişi çağırıyor.
O da kendi erkeği dişisini çağırıyor.
Hı hı.
Vay be.
Ya Çin egzotik bir hayvan.
Hı hı.
Projeye açık. Bence koku yok, ses yok, yem yok, yer yok. Bak burada en az yüz, yüzün üzerinde Çin var.
Doğru.
O her hayvanı burada bu kadar sayıda zapt edemezsin.
Bir de şey, e, sen bunları ne yapıyorsun baba mesela? Şöyle de yumurtaları alayım. Bu kalan yemlerin üstüne ilave mi yapıyorsun?
Ha, toz oldu mu Çin tozunu sevmiyor.
He.
Birisini yiyor.
Bunları bıldırcınlara mı?
Ha, bunlara ne versen yiyorlar ya.
Bunlar seviyor he.
Ha, bunlar yiyor. Bunların işi o, yemek.
Böyle ekleme yapıyoruz. Keklik gene doğru.
İlgi, alaka, bakım. Bakmazdan hiçbir şey olmuyor evlat.
Keklikler yine yumurtlamaya devam ediyor. Maşallah üçüncü sırayı da atmışlar. Vallahi beyaz keklik bilmiyorum yüzümüzü güldürecek gibi baba. He?
Nasip kısmet. Ne ekersen onu biçeceksin diyor ya.
Evet. Şu kuşlar ne durumda, onlara da bir bakayım.
Çok güzeller.
Ay maşallah.
Tam damızlık olmuş, görüyor musun baba şu?
<laughs> Hiç huylanmıyor da he.
Ha.
Hiç bana mısın da demiyor vallahi.
O da diyor bizi çek. Ha.
Bunlar da şu an.
Ya sayılandırma var ya, hayvanlar rahat ettikçe ben çok rahat ediyorum bak.
Doğru. Burada da Japonlar mı var?
Vay, hepsinin erkekleri öncü, görüyor musun?
Sağlam erkeklere.
Hı hı.
Zaten bu yumurtaları toplayalım ki geri kalan döllü yumurta olacak ha.
Bundan sonrası normal döllü olacak.
Erkek.
Gösteri yapıyor.
Burada da bir çiftleşme şeyi gördük. Bunlar da Japonlar. Japonlar kalem gibi ama maşallah.
Hepsi güzel.
Bakalım burada ne var? Ama bak elime saldırıyor. <laughs>
O yorulmadı ondan.
Durun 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 durun.
Karışmaz.
Şimdi bu dişi buraya geçerse kavga ederler. Geçmemesi lazım. Hayır hayır bak hemen. Geç, ayakların sıkışmasın.
Ah kek.
Tuttun mu baba?
Yok. Arkaya geçti. Keklikler olayı fark etti ha.
Vallahi keklik.
Hemen tepki.
Burada da Kıbrıslar var. Kıbrısları da göstereyim ben size. Burada da Kıbrıslarımız var ha. Maşallah. Kıbrıslardan geçen bir tane ölmüştü ama yapacak bir şey yok. Soğuk havalarda oluyor.
Oluyor oğlum canlı.
Bunlar da çok güzel takım oldu ha. üç artı bir. Bir tane erkek var. Yumurta.
Ya şöyle böyle yazıyorlar ya, şu kadar konuşsun bu kadar konuşsun.
Ah.
Gerçek doğruyu koyandan sonra görüyorsun. Oluyor mu olmuyor mu diye.
Ay maşallah. Öyle koy. Ben izlerim var ya şöyle bütün gün bunların yem yemesine, eşinmesine. Hoşuna gidiyor adam. Evet. Kral, teşekkür ettim. Kendine iyi bak.
Görüşürüz arkadaşlar, kolay gelsin.
Allah'a emanet olun dostlar.